Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Yusuf'layız. Daha önceki videoda gelmemişti Yusuf. Ben, ben de Yusuf yanımda. Yusuf'cum, bu sefer sana, sana troll yapmayacağım. Bu sefer. Dur bakalım. Video başladığında haber vereyim. Heh, yazdım. Yazdım. Videoya yazdım. <laughs> Zor. Şimdi arkadaşlar katil çıkarsak Yusuf'u ne yapacağım biliyor musunuz? Tabii ilk herkes öldüreceğim. Daha sonra Yusuf'un üzerine doğru geleceğim bıçakla, bakalım ne yapacak. Bir de artı artı ve artı. Bir dakika bekle. Bir dakika, ben şuna yorum yaz. Heh, yazdım. Bakalım ne diyecek. Ah, Yusuf'un dansıymış. Ben de. Zıterenköy. Çok güzeldir. Allah, dur yazayım kanalımın adını. Heh. Şimdi yazdım. Aynen. Dur bakalım, Yusuf burada. Ama şu oturma şeyimi göstereyim Yusuf'u. Allah'ım inşallah katil. Yes! Arkadaşlar Yusuf'u trolleyeyim mi? Eee, silahını sıkayım mı? Neyse saklanalım, şurada duralım. Bir, bir katil gelirse çat diye vurarız. Kesmedi değil, değil, kesmedi. Değildir inşallah. Değildir inşallah. Geldi mi? Yusuf mu katil? Yusuf mu? Yallah bismillah. Dalıyorum ben. Bismillah. Allahu Ekber. Değilmiş bu. Ama kızcağız gitti be. Aga be. Tamam. Ee, kız niye kaçıyor? Kişi mi geliyor acaba? Hayır. Öldüğünü söyleme. Hayır dostum. Hayır dostum. Hayır.
Dur bakalım, sıkacağım silahı. Yes! Vurdum. Vurdum. Yusuf ne yapıyor acaba? Dur yazayım. Yazdım hemen. Yusuf nerede? Heh. Yusuf niye hiçbir şey yazmıyor? Yusuf vurdu yazdım. Hemen, hemen yazalım cevap. Y yazıyor. <laughs> Bu arada Muhammed kardeşimize selamlar olsun. O kişiye de selam olsun. O kişi kimdi? Ne videosu la? Noobs Jo Joser'de ona da selam. Neyse başladık. Bu arada benim en sevmediğim harita ya. Of. Şu düğmeye basalım da bir kişi gelmesin. Bu arada arkadaşlar ben eskiden bu oyunu çok oynuyordum. Bu aralar oynamaz oldum. Yusuf inşallah ölmemiştir. Dedim ama neyse. Bismillah diyelim. Aha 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 aha. Çok güzel. Aa, bir kişi geldi. Muhtemelen. Ne diyor? Yusuf kim dedi kesin. Ne diyor? Evet. Dur yazalım. Evet. Dedim hemen evet. Allah'ım inşallah Şerif'i silah, silahını buluruz. Ee, Yusuf burada. Ölmemiş. Yes. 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 Evet. Bir kişi upper yazıp duruyor. Abi kesin bir kişi gelip öldürecek Yusuf'u ile şey. Aa bak burada bir kişi ölmüş. Yusuf inşallah katildir. Dur bakalım sorayım. Yusuf'a yazdım, Yusuf katil bitti. Allahu Ekber. Evet. Aha sıçtık. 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 Aa! Katil. Oh, kaçtım. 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 Geç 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 şuraya geç. Geç geç geç. Oh. Ee, Tam tamına burada durayım. Burada burada görmeleri çok zor. Bakma Muhammed almıyor. Dur. Evet yazıyorum. Olsun. Olsun. Seyircimizse olsun. Seyircimiz değilse de olsun. Yere. Borcum yok. Yaşa lan Yusuf. Dur yazayım. Yazdım. Yaşa lan Yusuf. Harbi yaşa. Allah'ım uzakta durayım. İçimden bir kişi katil gibi geliyor. Katil gibi geliyor içimden. Ne diyor? Ah. Korktum. Dur bakalım. Katil. <laughs> Niye ki? Ah be, şu kroma pırıltı keşke bende olsa. Dur bakalım. Silah alabiliyor muyuz? Ah, video keyfi elimizde. Yusuf da burada. İki kişilik şey. Tamam la. Kabul ettim. Yan yana iki, iki, iki şey harika üçlü. Ee, e, değildim ki. Değildim. Yes. Yes. İşte. En sevdiğim oyun modu buydu. Aa, yaşıyoruz. Yaşıyoruz. Yes. Gel buraya. Gel buraya. Tüm zombileri temizleyeceğiz. Zombi değilmiş. Tüm zombiler gidecek. Oha, çok zor. Zombi yakalamak. Çok güzel kaçtı. Aa, zombi sandım yanımdakini. Arkadan bir zombi geliyor. Hop. Hayır. Oha. Oha. Çok zor, ölüyorum. Aa! Ah! Öldüm. Ah! Maşallah, ne oluyor hiç anlayamadım. Abi.
Durmadan sağa sola zıplıyorum. Sağ sol üç dört. Sol sağ üç dört. Hoppala, ne diyeceğim? Hoppala. Tüm herkesi temizledik gibi gözüküyor. Dur bakalım. Neyse, bu videoda bu kadar. Diğer bölümde görüşürüz.